Ben oynayacağım.
Abi. Abi burada kaldı abi. Az sonra değil görüşeceğiz.
Ahmet abim bugün dersini aldı.
Kim var burada? Az sonra değil görüşeceğiz.
Bundan bu kadar.
Çekilsin ama ağzımızı elini yakayım ya çekersin ağzımızı.
Olsun. Yanacak ağzında.
Böyle Kartal Partisi'ni çekme.
Hmm.
Tam.
Sizi sevenlerle kavuşturuyorum işte de.
<laughs>
İnternetten otursun seyretsinler sizi.
Değil mi?
Tamam.
Vereceksin internet.
Dünkülerin hepsini verdim.
Helal olsun sana Kamil. O zaman sık sık biz parti yapak böyle.
Dünkü.
Değil mi?
Sensiz parti ha?
Öf. Kartol keyfi. Tamam abi senin de hep kafaya <laughs> dönüyor bana doğru ya.
Ya dayı da. Ya baksana senin keltoşu da çeksin havadan da. Ne?
<laughs>
Bak sen açsana keltoşu.
Niye?
Aha. Aha.
Al buradan da.
Hep kelle ben atayım, kelle görünsün sen.
Ee.
Motive vereyim ki internete. Gel lan gel, sen de kelleye göster gel.
Lan onun başı zaten bayaz ya, sen ne konuşuyorsun?
Avni Bey.
Hem oğlum sen de olmasan bu köyün tadı yok.
İnternette ver de Almanya'dan seyretsin.
Canlandırırsın bu köyü. He.
Özellikle neydi? Hacı seyretsin.
Hacı.
Oğlum şu anda internet olanların hepsi seyrediyor.
Evet. Özellikle şey A seyretsin ha.
Seyredir o.
Aga da seyreder şey de ya verdi.
Şebo, bu arada patatesler bitti ya, gel.
Neydi ya?
He.
Patatesler bitsin canım. Bir,
Yakınız be.
Ha.
bir yandan buradan da elinizde ne var ne yok ona bakayım.
Özellikle Ertuğrul Bey seyretsin.
Ama sizin masayı çok çekiyorsun ha.
Tamam.
He, torpil yok ya.
Seyreder.
Neyse var. Torpil bir şey. Gel bu yana.
Hacı Ertuğrul'a selamlar.
Dinle bak tabi.
Üstelik saygılar.
Yaşlılar masasına fazla yanaşıyorum.
Ya niye Allah uzun ömür versin hepinize? Niye yaşlıların masasına yanaşıyoruz çek?
<laughs> Yani abim var burada yaşlı var, Enver abim var.
Şebo, orada niye çok çekiyorsun?
Biz daha genciz.
Dayı çıkarsana Google'u. Ne demek Şebo? Dayı çıkarsana Google'u ya. Ne yapıyorsun sen Google'un başında ya?
Bak.
Böyle diyorsun ha?
He.
Onu hemen ver ha. Onu telefon edeceğim seyretsin.
Bunları oğlum Emice'nin konuştuğu ya.